Kıymetli arkadaşlar, bütün terör örgütleriyle aynı anda ve aynı hassasiyetle son elemanları etkisiz hale getirilinceye kadar bitmeyecek olan terörle mücadelemiz Mayıs ayında da devam etmiş, önemli sonuçlara ulaşılmıştır. İçişleri Bakanlığı koordinesinde yürütülen iç güvenlik operasyonları çerçevesinde 2021 Mayıs ayında kırsal alanda 8'i büyük, 28'i orta çaplı olmak üzere 11.036 kırsal operasyon <clears throat> ve terör örgütlerinin şehirlerde faaliyet yürüten hücre yapılanması ve işbirlikçilerine yönelik olarak da 1051 operasyon gerçekleştirilmiştir. Bu operasyonlarda aralarında kırmızı kategoride aranan sözde Diyarbakır sorumlusu Agit Bismil Kod adlı Aydın Şimşek, yine turuncu kategoride aranan 3 ve gri kategoride aranan 6 teröristle birlikte toplam 10 sözde üst düzey terörist etkisiz hale getirilmiştir. Sözde üst düzey 10 terörist dahil Mayıs ayı içinde etkisiz hale getirilen toplam terörist sayısı 81 olmuştur. Bunların 64'ü PKK-KCK, 17'si ise DAEŞ terör örgütü mensubudur. Ayrıca terör örgütlerine yardım yataklık yaptığı ve örgütlerle irtibatlı olduğu değerlendirilen 1696 şüpheli gözaltına alınmış, bunlardan 235'i tutuklanmıştır. Bu kişilerin içinde PKK, FETÖ, DAEŞ ve aşırı sol terör örgütü mensup.